Dağıstan'a gelmeden önce birkaç cümle ben de bununla ilgili söyleyebilir miyim?
Tabii tabii lütfen. Bunu konuşuyoruz zaten.
Yani e, ben açıkçası üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkacağı, çıkacağını düşünmüyorum.
Ha, öyle mi?
Çünkü ikinci Dünya Savaşı bitmediğini düşünüyorum.
He. Yok, ben de umut ediyorum, o da ayrı mesele.
Zaten <laughs> savaş devam ediyor.
Hmm.
Bütün bu savaş noktalarını gösterdin ya, neden devam ediyor?
Evet.
Ya buradan başlayalım. Yani Polonya, Rus ordusu Polonya sınırına kadar dayanmış durumda.
Hı hı.
Neden? E çünkü Polonya İkinci Dünya Savaşı'nda Katyn katliamını unutmuş değil ki. Polonya Avrupa'daki en büyük Rus düşmanı olan halk.
Hı hı.
Çünkü bütün Polonya'nın bütün ileri gelenlerini, devlet erkanını, bütün subaylarını Rusya bir gecede hepsini katletti yani. Öyle değil mi? Polonya'nın bunu unutma ihtimali var mı? Yani şimdi Ukrayna benzer, yani işte Baltık'taki Litvanya, Letonya, Estonya bunlar şu anda NATO üyesi, orada bir duvar inşa ettiler Batı Rusya'nın karşısında.
Ukrayna'da da benzer bir durum var.
Onlar daha üç gün öncesine kadar Rusya'nın bir parçasıydı.
Evet.
Rusya bunu affedebilir mi? Ukrayna'yı affetmeyen Rusya onu, onu nasıl affedecek? Estonya'yı, Finlandiya'yı. Finlandiya'yı mesela İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in açıkça destekleyen en önemli ülkelerden biri olmasına rağmen neden affetti Batı dünyası? Almanya'yı affetmezken Finlandiya'yı? Çünkü o Rusya'ya karşı durduğu için. Yani şimdi orada Güney Kore ile Kuzey Kore var. Orada iki tane devlet yok ki. Birisi Amerika'nın kurduğu bir yapı, Amerika'nın vilayeti.
Hı hı.
Diğeri de Çin'in vilayeti zaten.
Evet.
Kuzey Kore diye bir devlet yok ki, o da Çin yani. Çünkü savaş iki, iki tane ülke savaştı. A B D ile Çin savaştı. Neticede iki tarafta kazanamayınca ülkeyi ikiye böldüler. Bir tarafını Amerika'ya verdiler, bir tarafını da Çin'e verdiler.
Hı hı.
E şimdi bu ne? Şunu, bütün bu şeyleri devam ettirebiliriz. Cezayir'deki Fransız işgali yüz otuz iki yıl sürdü. Bitti mi peki? Sonrasında bin dokuz yüz doksan birde çıkan iç savaşta aynen Türkiye'ye benzer yirmi sekiz Şubat darbesi yaşandı. yüz bin kişi hayatını kaybetti. Libya'daki sorun bitti mi? Bütün bu neden bunlar var? Çünkü İkinci Dünya Savaşı bitmedi. Tıpkı Birinci Dünya Savaşı'nın bitmediği gibi.
Ya dünyada da böyle
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.